Herkese tekrardan merhaba. Bugün sizlerle beraber Blender eğitim serimizin yeni bir videosunu çekeceğiz. Bu altıncı videomuz olacak sizlerle beraber. Gün geçtikçe abone sayım da artmaya başladı zaten. Şu an dokuz tane abonemiz var. Bu da beni çok mutlu ediyor aslında. Aynı zamanda YouTube'a yüklemiş olduğum shorts videolarım çok izlenmiş. beş yüz altı yüz izlenmeyi bulmuş bazıları. Bu da görüyorum ki sizin üzerinde hani böyle bir eğitim videolarımın hoşunuza gittiğini gösterdi bana. Ben de bu yönde daha fazla içerik oluşturmayı düşünüyorum ve bundan sonra farklı oynatma listeleri de oluşturmayı düşünüyorum aynı şekilde. Blender eğitim serimizin altıncı videosu. Buna ekstra olarak ben yeni bir oynatma listesi oluşturup içerisinde sizlere e, tasarım odaklı yine farklı eğitimler vermeyi düşünüyorum. Farklı bir e, platform üzerinden eğitim vermeyi düşünüyorum. E, tabii ki e, benim mesleğim gereği yazılım e, içerikleri de üretmeyi düşünüyorum ilerleyen zamanlarda. E, bu da tabii ki sizin bana olan desteğinizle beraber ilerleyecek olan bir şey. E, dediğim gibi e, geçen derslerde tasarımlarımız kaba taslak bir şekilde yapmıştık. E, bir pencere tasarlamıştık dördüncü videomuzda ve bundan önceki yani beşinci videomuzda da bir kapı tasarlamıştık. Fakat bunların hani hiçbir ölçüsü olmadan böyle ölçüsüz, daha hani el çabukluğu, hani alışsın, eliniz alışsın diye böyle hızlı bir biçimde tasarladığımız e, modellemeler oldu aslında. E, bugün itibariyle sizlerle beraber zaten biliyorsunuz ki altıncı videomuz artık ilerlememiz gerekiyor. Bugün itibariyle e, metre üzerinden ölçü birimlerimizi açıp plane üzerinden gideceğiz yine tekrardan. Ve size daha fazla e, ayrıntılı özellikler göstereceğim. Aynı şekilde düzenleme modu üzerinde kullandığımız araçları genişleteceğiz. Bunları daha aktif ve etkili bir şekilde kullanmayı öğreneceğiz sizlerle beraber. E, bu nedenle beni izlemenizi öneririm. Yani videonun sonuna kadar izlerseniz beni zaten göreceksiniz ki size çok fazla etkisi, çok fazla yararı dokunacak olan bir video olacak. E, dediğim gibi bugünkü videonun devamı da e, gelecek. E, bir sonraki videomuzda bu videonun devamı şeklinde aslında olacak. E, bugün yapacağımız tasarımın devamını da o tasarımda getireceğiz. E, sizlerle beraber çok daha genişleteceğiz tas- yaptığımız tasarımı aslında. E, dediğim gibi çok farklı özellikler katacağız. E, önceki videolarımda bahsetmiştim. Çok çok fazla modellemeler yapıp bir odanın içini bile tasarlayabiliriz sizlerle beraber. Bu nedenle beni izlemenizi öneriyorum. Aynı şekilde bana abone olursanız da e, çok büyük destek olmuş olursunuz. E, zaten şu an dokuz aboneyiz. Sizler de bana abone olarak yükseltebilirsiniz beni e, abone sayısı açısından. Aynı şekilde videolarımı da beğenerek bana çok büyük destek olursunuz. E, tabii ki sizin e, daha farklı fikirleriniz olabilir, daha güzel fikirleriniz olabilir. E, anlatımında beğenmediğiniz ve yanlışlıklar bulduğunuz şeyler olabilir. Bunların hepsini yorumlarda bana e, yazıp belirtebilirsiniz. Sizlerden ricam videoyu sonuna kadar izlemeniz ve e, yaptığımız şeyleri aslında videodan sonra tekrar e, e, denemeniz ve öğrenmeye çalışmanız. Bunun size eminim ki çok katkısı olacaktır. Çünkü bu Blender e, üç D modellemede hemen böyle tık diye öğreneceğiniz bir şey değil. Bunları böyle aşama aşama hani yapıp yapıp el alışkanlığını kazanarak, yani klavyedeki kısa yolları, işte fareyi kullanımınız falan, bunların hepsini daha hızlı bir biçimde yapmak için çok çok fazla alıştırma yapmanız gerekiyor. O yüzden bu videoların hani ilk beş videosunu çok yavaş ve e, basit düzeyde anlatmıştım. E, eğer videoları izlemediyseniz yukarıdaki kartlardan izleyebilirsiniz zaten. Dediğim gibi izlemeye devam edin. Hemen videomuza başlayalım o zaman. E, geliyorum. Şu an yine ana sayfamdayım. Yeni bir dosya oluşturup ekranımdaki e, boş yapıları e, benim için ekrana doluluk sağlayan e, ve daha boş bir tasarım yapmak için, daha rahat bir tasarım yapmak için kameram ve ışığımı siliyorum. Hemen buradan küpümü de siliyorum. Çünkü küp üzerine ilerlemeyeceğimi zaten daha önceki derslerde de size söylemiştim. Shift A yaparak buradan mesh üzerinden bir plane ekliyorum. Plane üzerinden gideceğiz bugün. Ee, direkt buradan Obje moddan Edit moda geçiyorum. Edit moda dediğim gibi Tab üzerinden de geçebilirsiniz. Yani Tab'a tıklayarak da modlar arasında geçiş sağlayabilirsiniz hızlı bir şekilde. Gördüğünüz gibi şu anda e, benim plane'imin aslında hiçbir şekilde e, kenar ölçüleri yazmıyor. Bu kenar ölçülerini peki biz nasıl getirebiliriz ekrana? E, aynı şekilde buradan gördüğünüz gibi farklı özellikler elde ediyoruz. Benim size dediğim e, bu uzunluk birimi hakkında konuşmuştuk çok önceden yine videolar hakkında, videolarda. E, şu an hani biz daha ölçülü bir şekilde gideceğimiz için, yani geçen videodaki kabataslak tasarımları e, yaptığımız gibi değil de daha ölçülü ve yani gerçek hayata uyarlayabileceğimiz biçimde gideceğiz aslında modellemelerimizi. Bu biçimde e, buradan ölçülerimizi açabiliriz. Hemen isterseniz siz de benimle birlikte proje üzerinden ölçüleri açabilirsiniz. Buradan edge length dediğimiz, yani e, kenar uzunlukları dediğimiz bir kısım var. Buradan bunu aktif hale getirirseniz direkt gördüğünüz gibi aslında plane'imin kenarları üzerinde e, ikişer metre bir ölçü birimi geldi. Dediğim gibi e, arayüzün bize sağladığı aslında e, default ölçü birimi metre olarak burada geliyor. Fakat sizin tabii ki tasarımlarınıza göre mesela çok daha minimal bir tasarım yapacaksanız bunu milimetre, santimetre cinsinden de burada ayarlayabilirsiniz. E, şu an ben hani öyle bir e, tasarım yapmayacağım için, daha e, büyük bir tasarım yapacağım için metre üzerinden gidebiliriz tekrardan. Her kenarı için bir e, ölçü geldi aslında ekrana. Bu ölçüler bizim çok çok işimize yarayacak gerçek hayata uyarlama yapmamız açısından. E, peki geçen dersten hatırlarsınız ne yapıyorduk? E, R X diyerek Ben plane'imi X ekseninde doksan derece döndürerek dik bir hale getiriyordum. E, getirdikten sonra Y ekseninde aslında şöyle karşıdan bakabiliriz. Veyahut da e, direkt modellemeye de başlayabiliriz ama e, altta kalan kısmını yine unutmadan yukarıya çıkaralım. Nasıl yapabilirim? G Z diyerek bir metre yükseltmiş olurum. Yükseltmemi yaptıktan sonra e, direkt ben başlayacağım şu an tasarımıma. Bu videoda sizlerle beraber aslında bir villa tasarımı yapacaktık ama villanın e, birinci katını yapacaktık. İşte pencere boşluklarını, kapı boşluklarını bırakarak. Şimdi direkt başlayalım isterseniz. Bir dairenin genel olarak e, standart bir ölçü birimi vardır. Hani bir uzunluk, bir yükseklik vardır. Bir dairenin genel yüksekliği aslında iki yetmiş iki seksen metre arasında veyahut da yeni böyle büyük villalarda falan üç metre arasında değişebiliyor. E ben iki seksen şeklinde ayarlayacağım. Daha e, mantıklı geliyor bana. E, o zaman nasıl yapabilirim ben bunu? G, Z derim. Z ekseninde uzatmaya başlarım. Yani Z ekseninde ben aslında e, plane'imin üst kısmını yukarıya doğru taşıyarak yüksekliğini ayarlamış olurum. Gördüğünüz gibi ben yukarı aşağı yaptıkça ölçü birimleri de burada değişiyor. Yani ölçüler de değişiyor aslında. Gelip burada e, iki seksene ayarlayabilirsiniz. iki nokta sekiz metre yani iki seksen yapmış olduk gördüğünüz gibi. Peki ben nasıl yapayım? Yani tasarımımı nasıl yapayım? Ee, böyle bir iki tane Fransız pencere, Fransız kapı bırakalım. Bir tane ana giriş kapısı bırakalım. Ee, böyle yani basit bir aslında ev modeli yapalım sizlerle beraber. Nasıl yaparız? Şu an bu kenarım seçili, e, seçtim şu anda gördüğünüz gibi ve seçili durumda. Burası iki metre. Ee, bir odanın ben e, ölçüsünü üç metre olarak bırakmak istiyorum. Peki bunu nasıl yaparım? Buraya gelirim. G, X derim ve buradan gelerek üç metreye bunu tamamlarım gördüğünüz gibi. üç metreye tamamladım. Fakat gördüğünüz gibi ben hiçbir cam yapmadım. Yani hiçbir cam e, şeyi bırakmadım, boşluğu bırakmadım. Peki bu cam boşluklarını nasıl bırakabiliriz? Bunun için çok farklı yöntemler var. İsterseniz bunu uzatırken yaparsınız. İsterseniz tamamen oda, e, evin etrafını kaplarsınız ve loop katlar atarak orada e, pencere boşluğunu bırakmış olursunuz. Peki biz hangisini yapalım? Bu videoda hani ilk katını yapacağımız videoda tamamını kaplayalım evin ve daha sonra burada Fransız kapıları işte veyahut da e, pencere kapı boşluklarını bırakalım. Buradan G X diyerek devam ediyorum o zaman. Ben bir evin ölçüsünü dokuz metre olarak düşündüm aklımdan. Mesela şöyle dokuz metreye getirelim.
Ve dokuz metrelik bir ölçü bıraktım. Gördüğünüz gibi burası evimin bir yüzeyi olsun. Daha sonra ben y ekseninde ilerlemem gerekiyor değil mi arkadaşlar? Şimdi x ekseni üzerinde bir ilerleme kaydettim. Şimdi y ekseni üzerinde bir ilerleme kaydetmem gerekiyor. Ee, şimdi nasıl yaparım? Buradan extrude yapmam gerekiyor. Eğer ben G'ye tıklarsam ve y eksenine tıklarsam gördüğünüz gibi bu kenarı y ekseninde götürüp getirir. Yani herhangi bir ekleme yapmaz aslında. Bizim duvar eklememiz gerekiyor. Bunun için de extrude kullanmamız gerekiyor ve E'ye tıklarım. E'ye tıkladıktan sonra y eksenime tıklarım ve y ekseninde istediğim kadar bir uzatma yaparım. Ne kadar uzatayım? Burası da on metre civarında olsun mesela. Hemen şöyle on metreye getiriyorum ve on metre civarında bıraktım. Gördüğünüz gibi aslında evimin iki yüzeyi de oluşmuş durumda. Ee, direkt buraları da e, hemen yapalım. E, X diyelim. Buraya kaç metre yapmıştık? dokuz metre yapmıştık ve dokuz metre civarına getirelim. dokuz metre yaptım. Şimdi burayı uzatmayacağım. Burayı size kısa bir yol göstereceğim. Ee, nasıl yaparız? Bu iki kenarı nasıl birleştiririz kolay bir biçimde? Şimdi benim bu kenarım seçili gördüğünüz gibi. Aynı şekilde bu kenarımı da seçtim. Yani duvarın iki kenarını seçmiş oldum. İki kenarını seçtikten sonra ben klavyem üzerinden F tuşuna tıklayarak bu iki duvarı aslında hızlı bir biçimde birleştirmiş oldum. Gördüğünüz gibi e, bir evin ne olmuş oldu? E, duvarları oluşmuş oldu. Peki ben bu evin alt yüzeyini nasıl kaplarım? Yine daha demin yaptığım gibi buradan kenarlarımı seçerim ve F'e tıklayarak burayı kapatmış olurum. Gördüğünüz gibi e, bir kutu gibi aslında oldu. Fakat içine tabii ki de biz odaları daha sonradan ekleyeceğiz. Ben bu derste size sadece pencere boşlukları nasıl ayarlarız falan bunları göstereceğim. Şimdi bu yüzeye geleyim. Burada ben böyle y ekseninden tam doksan derece bir şekilde bakayım. Ve loop cut aracımı alıyorum. C T R L R ile. Daha sonra ben buradan rastgele bir ölçü yapayım. Mesela e, bir otuz olsun. Yani bir nokta üç metre olsun. Daha sonra tekrar C T R L R'ye tıklıyorum. Geliyorum ve bakın loop cut üzerinden, yani loop cut üzerine geldiğim zaman sıfır metre yazdı. Yani biz bir kesik attığımız zaman orayı kenar olarak, kenar olarak algılıyor ve o kenar üzerinden tekrar bir loop cut atmaya çalıştığımız zaman bize oradan yeni bir ölçü birimiyle beraber başlatıyor aslında. Bakın sıfırdan başlattı ve geldim bir elli olsun. bir ellilik bir e, pencere taslağı oluşturdum. Daha sonrasında ne yapabilirim? E, diğer pencere boşluğunu da oluşturabilirim. Buraya da süglü bir kapı mesela yapalım. Şöyle bir doksana bırakayım. Yani bir doksan bir fark etmez. Şu an çok da fazla ölçüye takılmıyorum. Ben size sadece ölçüleri nasıl kullandığını öğreteceğim. Buradan gördüğünüz gibi gidiyorum. Ve iki metre demiştik. iki metrelik bir kapı oluşturacağım.
Gördüğünüz gibi oluşturdum. Ee, buraya tabii ki de balkon falan da ekleyebiliriz. Bunları da mesela üst kat için uyarlarız. Üst kata bir balkon yaparız. Şu an mesela ben sadece bu kat için böyle e, camlar yapacağım size. Daha kolay bir tasarım olsun diye. Tekrar C T R L R'ye tıklayarak bu sefer de e, alttaki e, mermer boşluklarını yapacağız. Mermer boşluklarını nasıl yapabilirim? Şöyle sıfır böyle yeterli gibi sanki. Yani şöyle bir ölçü bıraksak yeter gibi geldi bana. Gördüğünüz gibi buralarda aslında bizim mermer boşluklarımız. Şimdi kapıları zaten tasarladığımız zaman altlarına mermerlerini de biz hazırlayarak o şekilde kapıları oraya yerleştireceğiz. Eğer dördüncü videomu izlemediyseniz izleyebilirsiniz. Pencere tasarımı yapıyoruz. Oradaki yaptığımız pencere tasarımlarını bu evin boş kısımlarına direkt oturtacağız zaten hazır olarak. Kopyalayıp yapıştıracağız. Aslında modellemeyi hızlandırmış olacağız. Şimdi burayı yaptım. Peki bu kapı iki yüz seksen değildir herhalde, değil mi? Yani iki yüz seksen olacak hali yok. Gördüğünüz gibi burada sıfırdan başlayarak kapının boyunu da ben iki metre halinde ayarlamak istiyorum. Yani evim iki seksen e, uzunluğunda bir tavan yüksekliği var. Ben penceremin yüksekliğini de iki metre şeklinde ayarlamak istiyorum. Ayarladıktan sonra gördüğünüz gibi burada farklı iki yüzeyim oluştu pencerelerim için. Peki ben buraları ne yaparım? Biraz extrude'la beraber içeriye doğru taşırım. E, Y derim ve Y ekseninde biraz geriye doğru taşırım şöyle. İstediğim kadar taşıyabilirim. Aynı şekilde burayı da E, Y yaparak birazcık taşırım. Veyahut da ikisini birlikte seçip ikisini birlikte E yap taşıyabilirsiniz. Daha hızlı bir biçimde. Bunları taşıdıktan sonra ne yaparım? Ben bu boşluklarımı delete yaparak face'e basarak silerim. Yani yüzleri silerim. Bu yüzleri sildikten sonra gördüğünüz gibi aslında cam boşluklarımı, yani pencere boşluklarımı oluşturmuş oldum. Peki bu pencere boşluklarını oluşturduktan sonra biz ne yapacağız? İlerleyen videolarda, yani e, bundan sonraki videoda yine biz bir katta yapacağız. O katı yaptıktan sonra da e, video içerisinde belki eğer hani zamanımız olursa pencere tasarımlarını yaparız ve kopyalayıp buralara yerleştiririz. Yani dördüncü videomda yaptığım mesela bir Fransız kapı yaparız. Renklendirmesini yaparız ve buralara ekleriz aslında. Yani buraya getiririm, buraya koyarım. E, bir cam görünümü vermiş olurum aslında ben. Bu şekilde diğer tarafı da yapalım. Mesela tam orta kısma ben bir şey yapmak istiyorum. Bir giriş kapısı yapmak istiyorum, tamam mı? Yani bir ana giriş kapısı yapmak istiyorum. Bunu nasıl yaparım? Buradan bu kat aracımı bu sefer bu şekilde seçeyim. Araç kutusundan seçeyim. Seçtikten sonra gördüğünüz gibi tam ortadan ben kestim evimi. Tam ortadan kestikten sonra tekrar C T R L R'ye tıklıyorum. Bakın şöyle mesela ne kadarlık bir şey bırakalım. sıfır beş sıfır beş bir metrelik bir kapı bırakalım. sıfır beş sıfır beşin böyle yakın olmadığı için, böyle uzaktan baktığım için ben modellememe mesela tam sıfır beş çıkmıyor da sıfır beş yüz altı çıkıyor. Bunlara şu an çok takılmıyorum ama bir sonraki videoda falan üst katını yaparken daha detaylısını gösteririm size zaten şu an. Ben e, göreceksiniz. Daha e, güzel bir modelleme olacaktır eminim ki. Buraya da aynı şekilde sıfır beş yüz altı yaptıktan sonra gördüğünüz gibi E, iki farklı yüzey oluştu. Şimdi ne yapmam gerekiyor? Ben şurada gördüğünüz kenarı bakalım. Dissolve ve vertices yaptım. Yani burayı aslında köşeleri silmiş oldum. O yüzden tamamen silindi. Dissolve edges yapacağız. Gördüğünüz gibi ortadan atmış olduğum kesiğin ee, işaretini, kenarı silmiş oldum ki ben daha rahat modellememe devam edebileyim. Kapımın e, pencere, kapımın çerçevesi ortaya çıksın. Daha sonra geliyorum ve kapı olacak yerin yüzeyini seçiyorum. Tekrar extrude yaparak burayı da biraz geri çıkartarak delete diyerek face diyerek buradaki yüzey, e, yüzümü de silmiş oldum. Bu yüzleri sildikten sonra mesela burada bir normal bir cam ekleyelim. Fransız kapı değil de normal bir cam ekleyelim. Yani normal e, bir pencere, böyle iki camlı bir pencere ekleyelim. Bunu nasıl yaparım? Yine X açısından doksan derece bakayım ben buraya. Ne yaparım o zaman? Yine loop cut aracımı alırım buradan. Loop cut aracımı aldıktan sonra şöyle bir tane bırakırım. Şöyle bir tane bırakırım. Şurada fazladan bir tane oldu. Şöyle bir tane bırakırım. Daha sonrasında, e, sonrasında yataydan bir ölçü almak istiyorum. Onu da şu şekilde aldıktan sonra yine fazladan bir tane kesik attım. Gördüğünüz gibi yine bir yüzeyim aslında ortaya çıktı. E, bunu da yine ne yaparım? Şu şekil extrude yaparım. Ne ekseninde olacak peki bu extrude? Yine X ekseninde olacak bu sefer. Çünkü diğer taraftan yaptık. Buraya delete yaparım, face yaparım ve yüzümü e, silmiş olurum. Gördüğünüz gibi aslında çok basit bir biçimde, yani hızlı bir biçimde sizlerle beraber ne yapmış olduk? Bir villanın e, tek katını hazırlamış olduk. Yani e, kaba taslak, yine ölçülü bir şekilde tabii ama ölçülere çok fazla dikkate almadan hazırlamış olduk. E, peki bu boş, boşluklar ne olacak? Bu boşlukları dediğim gibi dördüncü videomuzda hazırlamış olduğumuz e, bizim pencerelerimiz, işte kapılarımız falan, bunları kopyalayarak direkt buraya yerleştireceğiz. Tabii bunların renklendirmesini de yine Material Properties e, kısmından ayarlayarak e, render özelliklerini tamamlamış olacağız. <clears throat> e, dediğim gibi bu şekilde bir iki üç kat yapmış olalım. E, mesela üst katında bir sonraki videoda ne yaparız? Bir e, balkon ekleriz. İşte e, balkonun kenarlarındaki cam kısımları ayarlarız. E, dediğim gibi mesela bir eve veranda ekleriz. E, veyahut da daha farklı şeyler ekleriz. E, çatı katına geldiğimiz zaman çatı katı yaparız. Bunları hepsini ilerleyen videolarda yapacağız. E, bu videoda ben sadece size e, basit bir şekilde nasıl yapılacağını gösterdim. E, bir, bakın bunu nasıl yaptık? Bir plane üzerinden yaptık. Yani bir plane ekledim ve plane'ime ben e, extrude vererek, loop cut atarak, işte e, G tuşunu kullanarak, yani e, hareket tuşunu kullanarak farklı farklı özellikler tanıyarak e, bir plane üzerinden, yani küçük bir plane üzerinden çok büyük bir ev tasarımı yapmış oldum. Yani aslında burada modellemenin sınırsız bir şey olduğunu görüyoruz. Yani biz modellemeyi istediğimiz yere çekebiliriz bir plane üzerinden. Daha rahat bir şekilde yapıyoruz. Bunu küp üzerinden de yapabilirsiniz ama küp üzerinden daha zor olacağını düşünüyorum ben. O yüzden ben e, plane üzerinden yaptım. Peki e, obje moda geçersek bu nasıl gözükür? Hemen geçelim. Obje moda geçtiğimde böyle e, daha e, bu attığımız loop cut kesiklerinin gözükmeden daha güzel bir şekilde görmüş oluyoruz aslında tasarımımızı. Gördüğünüz gibi şu an kapı ve pencere kısımları boş. Buralara bir sonraki videolarda biz pencere ve kapılarımızı ekleyeceğiz. Çok daha güzel bir tasarım yapacağız aslında. Ee, bu videoda e, burada kalalım. Daha sonraki videolarda zaten daha detaylı ve daha fazlasını yapacağız sizlerle beraber. İşte kapıları ekleyeceğiz. E, balkon ekleriz falan falan. Abone olmayı unutmayın. E, ki videolarımı ben yüklediğim sırada size video e, bildirimler gelsin. Ve bu bildirimlerle beraber videoları izleyebilin anında. E, sıcağı sıcağına ne kadar hızlı yaparsanız siz de bunları daha çok eliniz alışır ama arasını açarsanız e, dediğim gibi kısa yolları unutabilirsiniz. Bu nedenle videoları izleyin, izlemeyi unutmayın. Hem yukarıya kartları koyacağım zaten. Yukarıda kartlardan bana ulaşabilirsiniz. Diğer videolarıma da beş tane videomuz var. Yani bu videolara ulaşabilirsiniz. İsterseniz eğer mesela e, gün içinde böyle vaktiniz olmuyorsa shorts videolar, yani kısa videolar atıyorum ben YouTube'a. Bu kısa videolar üzerinde de bunların yapılımını, e, yapımını part part aslında atıyorum iki üç tane shorts halinde. Oradan da hızlı bir şey, e, biçimde izleyebilirsiniz videoları. E, dediğim gibi beni takip etmeyi, abone olmayı unutmayın. Videoyu da beğenmeyi unutmayın. Ee, eğer eklememi veyahut da beğenmediğiniz bir şey varsa yorumlarda belirtin. Tekrardan görüşmek üzere. Hepinize iyi günler.